Sadece İbrahim Tatlıses'te kalmamış, yine Sezen Aksu var içlerinde, müzik dünyasına kazandırdığınız. İzmir'deydiniz galiba o dönemde de.
İzmir'de askerlik yapıyordum. Hafta sonları izin alıyordum.
Evet.
Bugünkü eşim geliyordu, nişanlım.
Evet.
Ben de melodi plak sanatçısıyım. Orada sekiz on tane plağım var. Üstün Bey var orada. Bir gün telefon açtı. Ya Selçuk bir gel de bir kız dinleteceğim sana dedim. Nişanlım gelecek hemen. İşte yarım saat sonra falan geçtim orayı. Zaten elli metre karşıda. Bir baktım kara kuru küçük bir kız oturuyor. Hadi söyle dedim, acelem var, titriyor. Nasıl söyleyeyim efendim ben sizin yanınıza? Kahve yapılan yer var. Oraya soktum onu. Çektim separasyonu, sepere yerini. Ajdan'ın bir şarkısını söyledi. Dedim bunu Ocak'ta iznim var. Alın İstanbul'a getirin. Getirdiler İstanbul'a. Yeşil Giresunlu benim Güle Güle Sana'yı yazan, Nilüfer'le evlendi sonra.
Evet.
Sessiz Gemi'yi yapan çok değerli bir müzik adamı.
Hı hı.
Onunla beraber bir kırk beşlik yaptık buna. Ama kötü iki şarkı yaptık Allah için.
Hı.
Ee, beğenilmedi. Hatta yılbaşı programına çıkarttım, kimse beğenmedi falan. Askerliğimin son günleri eve gidiyorum arabamla. Bir ses, nereden tanıyorum, nereden? Şarkı bitti, Sezen Aksu'yu dinlediniz dedi. Dayısı Kova Osman vardı rahmetli. O almış bunu başka şirket, bizim şirket ilgilenmemiş bununla.
Hı.
Oraya götürdü. Sezen hala e, bu meslekteki en yakın arkadaşımdır.
Hala görüşüyor musunuz? Hukukunuz devam ediyor mu?
Her zaman, her zaman.
Hangi şarkıydı çıkış yaptığı? Dinlediğiniz hangi şarkıydı?
E, galiba şeydi, kaybolan yıllardı.
Kaybolan Yıllar.
Tam hatırlamıyorum. Yalnız sesi tanıdım.
Hı hı.
E, bu meslekte de e, şöyle en büyük hayırları olan bir insandır. Bütün camiaya, camia dışına e, Sezen'in yeri başkadır.
Sizin için özel kimler var?
Şimdi benim en büyük özelim Adnan abiydi. Allah rahmet eylesin.
Adnan Şenses.
En büyük özelim oydu.
Amin. Hatta İngiltere anınız var Adnan Şenses'le. Doktoru nasıl kandırdınız?
Ona
Doktoru kandırmışlar Adnan Bey'le. <laughs>
yalnız kandırmak değil. Bizim mesleğin komik adamı vardır.
Biraz kandırmacı olmuş o.
Çok komik. Adnan abi, Selami Şahin. Bunlarla hatıralarımız bitmez.
Hı hı.
Ama Adnan abi sıra dışıdır yani.
Çok iyi bilirim.
Heh, o sıra dışıdır.
<laughs> Çok iyi tanırım. Nur içinde yatsın. Uzun süre vokalistliğini yaptım.
Allah mekanını cennet etsin.
<laughs> Amin.
Yani hatırladığım zaman hem gözlerim dolar hem gülerim.
Hı hı.
Çünkü o kadar çektim ki onu. Ya fakat onu çekmek bile eğlence.
Evet.
Öyle komik bir adamdır yani.
<laughs> İngiltere'de bu fenalaştı, taş var. Konser de var.
Hı hı.
Hastaneye kaldırdık. Nebahat falan başındayız. Nebahat Çehre, ben, Gülistan Okan. Hastanedeyiz odada. İngiliz doktor geldi. Eğildi Adnan abiye bakıyor.
Hı hı.
Şoklar içinde ve terk et git odayı. Adnan abi gibi bir, yani yani bunu tanıyanlar hep söyler. Böyle bir adam dünya yirmi dört saat gülersin. Normal konuşmaz yani.
Evet.
Öyle bir adamdır. En yakınım oydu. Ee, Salim Dündar çok çok eski arkadaşım. Hala çok iyi görüşüyoruz. Ferhat Göçer'i çok severim. Çok yakın arkadaşım. Ee, kadınlardan Seyyal, e, Nil Burak. Onları da ilk ben çıkarttım sahneye.
Öyle mi?
Tabii. Nil Burak Kıbrıs'tan geldi. Playboy'da çalışıyorum. Arap Basya oranın sahibi. Bir gün çağırdı beni. Dedi Kıbrıslı bir kız geldi Selçuk dedi.
Hı hı.
Şununla meşgul ol, sahneye çıkart falan. İlk ben çıkartmışımdır Nil'i.
İlk Kıbrıs'ta çıkıyor biliyordum ben.
Kıbrıs'ta çıkıyor. Geldiği zaman o yani on dokuz yaşında mı yirmi bir ilk Playboy'da ben çıkarttım onu. Seyyal'i de Batı Kulüp'te ben çıkarttım. Yani Nüket'i de Urcan'da çıkarttım. Çünkü ben şöhretliydim.
Hı hı.
Onlar daha sonra şöhret oldu. Yani ben yirmi yaşında Türkiye tanıyordu beni. Onlar daha geç başladılar işe. Bugün hala en sık görüştüğüm arkadaşlarımdır. Ama Sezen, Sezen de canımdır, ciğerimdir yani.
Hı hı. Ne güzel. Şimdi e, pek çok güzel dostluklarınız, arkadaşlıklarınız var ki hala hukukunuzun devam ettiği. Peki bu isimler sizin gibi sanatçıların, e, sanatçılarla ilgili basın ve medya sizlere yer veriyor mu? Sizlerden bahsediyor mu? Hani ne güzel, çok teşekkürler, ayağınıza sağlık, geldiniz, misafirimiz oldunuz. Bu tarz durumlarla karşı karşıya kalıyor musunuz?
Şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim.
Gündemde oluyor musunuz? Sizin kuşağınız da dahil buna.
Türkiye'de magazin medyasını diyelim.
Hı hı.
Ben her zaman bunu söylüyorum canlı yayınlarımda. Şöhret olmak başka bir şey, sanatçı olmak başka bir şey. Türkiye'de uzaya gittim dersin, bir günde şöhret olursun. Nitekim yüzlerce şöhret var ama hangi saygınlık, hangi şarkı, hangi sanatçılık? Ne bir gazinoda ne de bir yerde, isim söylemeyeyim, ayıp olur.
Hı hı.
Onun için sanatçılık başka bir şey, saygın olmak başka bir şey. Şöhret olmak, yer veriliyor mu? Verilmiyor. Ama benim şöyle bir şeyim var. Hiçbir, benim bütün filmlerim bana her gece mesaj geliyor. Aa Selçuk Show T V'de filmin oynuyor. Şurada bilmem neyin oynuyor. Bir de bütün klip kanalları kapandı ya.
Hı hı.
T R T Müzik'te en büyük arşivi beş kişinin varsa biri benimdir yani.
Evet.
Devamlı bütün kanallar kapandı. T R T Müzik haftada en az beş şarkımı veriyor. Ne ihtiyacım var başka bir şeye?
Anılmak, sevilmek, hatırlanmak, ahde vefa.
Ve müzikle hatırlanmak.
Hı hı.
Yani arabaya biniyorum, bir bakıyorum güle güle sana çalıyor. Bakıyorum kumsaldaki izler çalıyor. Yüzlerce şarkım var.
Hı hı.
Allah, Allah bana bugünleri gösterdi, şükürler olsun. Ama yeni yetişen gençlerin birçoğu muhteşem sesler, muhteşem kabiliyetler yok olup gidiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.